Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta çark arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamdaki çarkı çevireceğiz. Çevirmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hemen bir düzelip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzeldim geldim. Hadi çarkı çevirelim. Çarkı çevirmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi. Hop. Durun arkadaşlar, hemen bir reklamlar çıktı. Tık. Arkadaşlar çeviriyorum. Hop. Attım. Ana turuncu geldi. Hadi turuncu geldi. Hadi gidip bakalım turuncu. Neymiş? Aha. Ne? Ben biliyorum bunu. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu bunu bunu. Şöyle koy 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 koy. Ah. Şuna şöyle. Ah. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, tamam tamam yeter. Hayır, bir daha. Bir daha. Ah neyse yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çektik. Şimdi tekrar atıyoruz. Hop. Aha gri geldi, gri geldi, gri geldi. Gri. Hı. Bu ne? Ev kazandı. Oo, ev kazandık arkadaşlar. Burada ev kazandım. Bu ev, hangi evi kazandım? Şuradaki evim. Şuradaki ev kazandım. Tamam. O zaman al şu ev plaketini. Ben evimi alayım. Ah tamam, evimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık. Atıyorum. Kahverengi geldi. Kahverengi nerede yani? Bu ne? Bu ne? Neymiş? Hop. beş saniye su, suda kal. Nasıl yani? Suda boğulacağım. Hop hop. Hop hop hop. Şuraya suyu şöyle. Suyun altında beş saniye kalıyorum. Şöyle boğulacağız. Dik. Durun durun durun. Ben buldum, ben bir tane daha gerekiyor bize. Gideyim de su getireyim geleyim. Heh, orada. Evet arkadaşlar, su getirdim geldim. Buraya da suyu koydum. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Çık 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 çık. Az daha boğuluyordum. Geç. Geç geç geç. Koy şunları. Koy koy koy. Gel bakalım dört tanesi. Hop hop.
Çok sinir bozucu. Az daha boğulup ölecek. Oh, koruluk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan okula atıyoruz. Hop. Tık. Yeşil orada, yeşil orada. Neymiş? Troll. Ne? Troll ne ya? Bak, boş sandık mı? Öf ya. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop. Siyah, siyah. Siyah, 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 siyah. Neredesin siyah? Buldum, gel buraya siyah. Çürük eti ye. Yemesem yiyeceğim. Aha bir şey olmadı ki. Ee, şey olmadı ki. Ee, neyse. Hop. Bir. Hop. Hop. Attım. Mavi geldi. Mavi geldi. Mavi kesin elmas. Ya da altın. Ne? Elmas, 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 elmas çıktı. Elmas çıktı. Elmas. Elmas çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. De devam edelim. Hop. Hop. P, T, T. Ah. Ya siyah. Yine vuracağım. Hop. P, T. Hoppala. Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi. Ne ki senin? Oha, altın. Elmas. Zümrüt geldi. Zümrüt, zümrüt, altın, elmas, zümrüt. Oley. Oley. Oley, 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 oley. Evet arkadaşlar gördüğünüz çok güzeldi. Kara. Hayır, yine vurdum aynısı. Bu ne? Bu ne? Ha, boş sandık. Hop. Hop, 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 hop arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı troll gibi gözüküyor. Oha, oha. Elmastır. Ee, aman arkadaşlar işte. Ama ben kafalı giymeyeceğim. Çünkü ben böyle hop. Heh, hemen eş, eşya çıkan sen olduğun için seni kırıyorum. Siz git. Sen de gittin. Sen de gittin. Sen yeşil. Heh, sen de gittin. Siyah. Sen de gittin siyah. Sen de gittin sarı. Geriye beyaz kalmış. Son olarak da beyaz oklu beyaz. Beyaz geldi oley.
Beyaz ne? Uf. Diamond kılıç. Kılıç. Kılıç geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, buradaki hediyeleri aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok iyi geçti işte arkadaşlar. Eğer bu daha fazla böyle tarzı videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız benim videolarımda daha, daha sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoş.